Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam Ot News kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün yine size Allah'ın izniyle Tac tercemesinden hadis-i şerifler okumaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sahabelerle ilgili menkıbeleri okuyorduk ve burada kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Cafer Ebu Talib'in faziletleriyle ilgili hadis-i şerifleri kalmıştık. 1053 nolu hadis-i şerifte de Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Berra bin Azib radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cafer bin Ebi Talib'e sen hem yaratılış bakımından hem de ahlak bakımından bana benzersin. Bu hadis-i şerif buyurdu diyor değerli arkadaşlar. Hadis-i şerifte Tirmizi ve Buhari'de yer almakta. Yani diyor ki sen hem yaratılış bakımından hem de ahlak bakımından bana benzersin buyurdu diyor. 1054 nolu hadis-i şerifte de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten insanlar Ebu Hureyre çok hadis rivayet ediyor diyorlardı. Halbuki ben daima Resulullah'ı takip ediyordum. Ekmek yemiyor, ipekli elbise giymiyordum. Ne filan erkek ne falan kadın hizmetimi ne filan erkek ne falan kadın hizmetimi görüyordu. Yani ne kölem vardı ne cariyem. Açlıktan karnımı yere yapıştırıyordum. Bildiğim halde insanlardan bana bir ayeti öğretmesini isterdim ki beni alıp evine götürsün de hem ayeti öğretsin hem de evinde bana bir şey yedirsin. Fakirlere karşı Cafer bin Ebi Talip en iyi muamele edenlerdendi.
Bizi alır evine götürür ve ne varsa yedirirdi. Evde bir şey bulamadığı zaman yağ kabını çıkarır, biz de kabı açarak içinde kalanları yalardık. Bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Buhari ve Tirmizi'de yer almakta. Buhari'de de şu ziyade vardır. Cafer fakirleri severdi, onlarla oturur, sohbet ederdi. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Ebul Mesakin yani fakirler babası diye hitap ederdi. 1055 numaralı hadis-i şerifte de arkadaşlar yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Cafer bin Talip'ten daha iyi ne ayakkabı giyen, ne de deveye binen, ne de esmere binen oldu. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Cafer bin Talip'ten daha iyi ne ayakkabı giyen, ne de deveye binen, ne de esmere binen oldu. Bu hadis-i şerifte Tirmizi'de yer almakta. 1056 nolu hadis-i şerifte de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunda rivayet edilmiştir. Cafer'i cennette meleklerle birlikte uçarken gördüm. Bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Tirmizi'de yer almakta. Açıklama kısmında da taç sahibi 1056 nolu hadisin sahih olduğunu kaydettiği halde bu hadisin garip olduğunu söylemektedir arkadaşlar dipnot olarak. 1057 nolu hadis-i şerifte de İbn Ömer radıyallahu anh <clears throat> Cafer'in oğluna selam verdiği zaman selam, selam sana ey çifte kanatlının oğlu diye hitap ederdi. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari'de yer almakta. Açıklama kısmında da değerli arkadaşlar Cafer radıyallahu anh Şam'da Mute Savaşı'nda kumandan bulunuyordu. İslam'ın sancağı elindeydi. Eli düşman tarafından gelen bir kılıç darbesiyle kesildi. Cafer radıyallahu anh kılıcı öteki eline aldı. İkinci bir darbe ile bu eli de kesildi. İki eli de kesilmiş olduğu için bunların yerine mana aleminde Allah kendisine iki kanat vermiştir. Bu yüzden de kendisine Cafer-i Tayyar yani uçan Cafer denilmiştir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cafer'in oğlu Abdullah'a seni tebrik ederim. Baban göklerde yani ruh aleminde meleklerle birlikte uçuyor buyurduğunu Tebarani'de zikredilmektedir. Hakim de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cafer bana bu akşam kanatları kanla boyanmış olduğu halde meleklerden bir cemaat arasında uğradı.
Buyurduğu da rivayet ediliyor. Taberani'nin rivayetinde de şu hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu akşam cennete girdim ve orada Cafer'i meleklerle birlikte uçarken gördüm. Bir rivayette de Cafer, Cebrail ve Mikail ile birlikte uçmaktadır. Cafer'in iki kanadı vardır. Allah savaşta kesilen iki eli yerine onları vermişti. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Subhaneke Allahumma ve bihamdike. La ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâr raşidin. El Fatiha.